Elif, Elif, Elif. Anneciğim film seyredelim diyeceğim ama hiç abur cubur kalmamış. Hadi kalk kalk kalk. Birlikte şimdi markete gideceğiz. Anne kız pijamalarla gece gezmesi. Abur cubur alıp geleceğiz. Hadi gel. Benzin istasyonu açıktır. Oradaki marketler oradan alalım. Hadi kalk kalk kalk. Kalk gidiyoruz. Bak baban anahtarı buraya bırakmış. Hadi gidiyoruz. Yürü yürü hadi koş koş markete.
Hop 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 hop, nereye gidiyorsunuz?
Eyvah yakalandık.
Akşam akşam arabayı hayırdır?
Ya biz Elif Sinem'le petrol ofisindeki markete gidip abur cubur alacağız. Sonra da film seyredeceğiz.
Hayır, kesinlikle hayır, yok.
Ya Elif anahtarı niye verdin?
Ya elimden çekti.
Ya Murat verir misin?
Tek, tek şartım ben de ben götürürsem gidebilirim.
Hayır biz anne kız vakit geçireceğiz.
Hop, anahtar cepte, fermuar çekildi.
Ya Elif vermiyor anahtarı.
Dünya
Oh, no. Buldum. Yedek anahtar. Yedek anahtarımız var bir kere. Yedek anahtar alıp gidebiliriz.
Hayır. <laughs> Ya bırak, yedek anahtarı öyle bir yere sakladım ki otoparkta hayatta bulamazsınız. Ben biraz uyuyacağım.
Ya onu da mı aldın ya?
Evet.
Ya Elif bir gidemedik annem ya.
Ben biraz uyuyacağım, sessiz olun lütfen.
Elif Sinem uyuyunca cebinden mi alsak anahtarı?
Ne gel gel gel.
Elif plan mı yapacağız? Benim şahane bir fikrim var.
Benim de var.
Benim fikrim arabayı hırsız kaçırdı fikri. Senin fikrin?
Benim de o.
Ne yapacağız? O zaman otoparktaki anahtarı mı bulacağız?
Evet.
Hadi yürü gidiyoruz. Otoparktaki anahtarı bulalım. Arabayı öyle bir yere park edeceğiz ki Elif Sinem babana sonra uyandıracağız. Sen de bizimle gel diyeceğiz. Ve araba çalınmış diyeceğiz. Hadi gidiyoruz.
Anne anahtarı nereye sakladı bilmiyoruz ama bir şey diyeceğim anne.
Buluruz annem ya.
Kesin bizi kandırıyor. Kolay yerlere saklamıştı. Bizim zor yerlere bakacağım.
O zaman bulacağız, geç. Hadi aç bakalım. Açılsın ışık. İşte ışık da açıldı. Acaba nereye sakladı Elif? Şu süpürgenin üstüne falan mı sakladı?
Buraya bakayım.
Bakayım mı? Dur bakayım. Aa, buralarda yok annem ya. Elif nereye sakladı? Nereye sakladı?
Şunun kenarına alalım.
Oralara bak bir tane anneciğim. Elif yoksa arabanın bir yerine mi sakladı? Arabanın bir yerine de saklayamaz ki. Uzağa da saklamamıştır kesin. Başkasının kapısının önüne de saklamaz. Motorun içine saklamış olabilir mi?
Buraya.
Hadi bak annem her yerine bak ya. Burası açılmıyor mu? Cık, burası açılmıyor.
Anne.
Efendim anneciğim. Doğalgaz saati onun üzerine saklamış olabilir mi? Orada bir şey görünüyor. Nasıl gördün kız? Bakayım. Gerçekten burada. Harika. Aç kapıyı. Hadi biniyoruz. Arabayı ne tarafa saklasak Elifçim? Şu tarafa saklayalım, tamam mı? Geç hadi. Aç bakalım. Geç geç geç. Yanıma bin, yanıma bin. Hadi gel. Gel anneciğim gel. Arabayı saklayacağız şimdi Elif Sinem'le birlikte arkadaşlar. Geç anneciğim geç. Hadi getir. Hadi gel bakalım, arabayı kaçırıyoruz arkadaşlar. Arabayı otoparkta çok kuytu bir yere saklamamız gerekiyor. Hadi açalım arabamızı.
Dur açayım ben bir.
Aç annem. Elif çok kuytu bir yere saklamamız gerekiyor, tamam mı? Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Biz geldik.
Anlamadım. Lütfen tekrar eder misiniz?
Aa aşk olsun ya. Önce bir arabayı bir pembe renk yapalım mı?
Üzgünüm, işlem başarısız.
<laughs> Elif Sinem bizimle dalga geçiyor ya. Hey Mercedes. Oo, ayarladı kendini.
İç aydınlatmayı pembe yap.
Fonksiyonu ayarlayabilmek için lütfen kontağı açın. Sizi dinliyorum.
İç aydınlatmayı pembe yapar mısın?
Pembe. Bana keyif veriyor.
Harika. Işığımız pembe oldu. Hadi gidiyoruz anneciğim. Geldik Elif Sinem. Burası gayet iyi, tamam mı? Burada kimse de oturmuyor. Hadi in bakalım, arabayı da kapatalım. Gidiyoruz. Hadi Elif Sinemciğim, eve gideceğiz, haber vereceğiz. Burası gayet iyi bence. Ne dersin Elifciğim? Bak en kuytu köşeye getirdik. Hah. Al bakalım anahtarı. Şimdi gidip haber vereceğiz. Koş, bu taraftan gideceğiz Elif. Elif Sinemciğim, şimdi babana diyeceğiz ki tamam diyeceğiz. Sen de bizimle gel. Çünkü canımız çok abur cubur çekti diyeceğiz. Sonra da aşağı ineceğiz. Arabanın olmadığını görecek. Hırsız kaçırdı deriz. Hadi gidelim.
Nasıl kaçırdı diye sorarsa.
Biz de deriz ki otopark anahtarı saklamasaydın deriz. Hadi gidelim anneciğim. Aç bakalım kapıyı. Elif gel, hadi asansörle çıkalım.
Gidelim bak şimdi biz baba, biz babaya şaka yapıyoruz, sen bozuntuya ver.
Bücür de bizi karşıladı. Tamam, sakın ha çaktırma Bücür. Gel bakalım kızım. Hadi gidelim, babana haber verelim.
Bana bak, yine bak.
Elif Sinem, çok gerçekçi oynamamız gerekiyor, tamam mı? Sakın çaktırma. Bücür sen de çaktırma sakın ha, ona göre. Evet. Elif anahtarı versene annem. Orada olmadığını görecek, cebime saklayayım. Hadi geç.
Baba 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 baba.
Murat. Ya baban uyumuş Elif.
Ne oldu, ne oldu?
Ya Murat biz dayanamayacağız ya. Hadi gidelim, abur cubur almaya gidelim. Sen de gel bari, yapacak bir şey yok değil mi anneciğim?
Tamam ben götüreceksin, gidelim ya.
Evet sen götür bizi ya.
İyi, hadi gidelim o zaman.
Ne olurdu sanki bize verseydin anahtarı da beraber gitseydik.
Oğlum.
Elif Sinem, bu baban illa bizimle takılacak yani.
Evet.
Hadi yürü yürü. Bizi götür de gel hadi. Bir sürü abur cubur. Ceza olarak ne yapalım Elif Sinem biliyor musun? Tüm sepeti Kinder sürprizle dolduralım.
Tamam hadi gel bakayım.
Hadi gidiyoruz. Elif ceza olarak tüm sepet dolduracağız.
Evet.
Fazla abartmak yok ya, birkaç tane alır geliriz.
Eğer biz tek gitseydik birkaç tane alırdık. Sen götürüyorsan eğer harcayacaksın mecbur.
Yok yok olmaz ya hadi.
Hadi gidiyoruz, hadi gel.
Hadi gidelim. Zehra araba nerede? Zehra araba nerede Zehra?
Araba yok.
Nasıl araba nasıl yok Murat? Buraya park etmedin mi?
Ya nasıl nasıl araba yok? Almışsın anahtarı götürmüşsün, nerede araba?
Baba arabanın anahtarını otoparka saklarsan tabii ki de olacak bu.
Aynen öyle.
Anahtar burada sakladım Allah Allah.
Hırsız girmiş çalmış, gördün mü Murat?
Ya dur şurada anahtar ya.
Nereye sakladın? Nereye? Gerçekten oraya mı?
Zehra anahtar yok. Lan anahtar yok Zehra.
Murat o kadar basit bir yere mi sakladın?
Ya bu kim, güvenlik var yok orada Zehra, dur araba nerede? Zehra araba nerede?
Eyvah! Arabayı kaçırmışlar Elif.
Araba nerede?
Ya Murat araba anahtar oraya saklanır mı hiç göz önünde? Sanki buyurun alın der gibi.
Ya bir kere yedek anahtar
Bana verseydin yedek anahtarı.
ya bak bir şaka maka yapmadınız değil mi siz?
Ne şakası Murat? Arabanın anahtarı sende.
Benim bekçi şöyle bekçiliği arıyorum ya.
İkisi de sende. Murat yavaş bir sakin ol.
Dur bak telefon mu?
Ara bekçiyi, arasın bekçiyi değil mi anneciğim?
Alo.
Dur bakayım.
Kardeş bir arabamız çıktı ya, arabam çıktı Araba çıkan olmadı mı şimdiye kadar?
Şşş. Nasıl çıkan olmamış ya?
dört beş saattir çıkan yok benim araba. Bir güvenlik kameralara bakma ya, benim araba yok ya. Yerinde gitmiş araba ya.
Elif güvenlik kameralarına bakacaklarmış.
Tabii Allah Allah, hayret bir şeysin ya.
Burada güvenlik kameraları var anneciğim.
Zehra araba nerede? Ara, araba, araba mı bu Zehra araba nerede?
Şu değil mi ya? Şu değil mi?
Bu o değil o ya. Eski model o ya. Eski model ya.
Elif Sinem gel annem gel gel.
Allah Allah, araba.
Gidelim baban. Kız sus gülme çaktırma ya. Murat nereye gidiyorsun? Kendi kendine mi gitti araba? Murat otoparka saklarsan anahtar olacağı buydu.
Dur bekle.
Ne diyor?
Alo. Efendim abi. Ee, yok araba çıkmamış mı abi şimdiye kadar? Ben koydum oraya.
Neredeymiş?
Araba yok, çıkmamış araba.
Çıkmamış. Bakmış mı güvenlik kameralarına?
Araba çıkmamış yok. E bakmış bütün güvenlik kamera. Araba otoparka çıkmamış. Araba nerede ama?
Araba görmüş Elif Sinem ya. Görmüş. Baban koşa koşa gidiyor ya. Koş koş koş. Bize çok kızacak. Gel gel gel. Bak ya bak koşa koşa gitti.
Zehra araba nerede?
Araba burada görmedi şaşkın. Murat. Nerede? Otoparktan çıkmamış mı?
O araba buradaymış ha.
<laughs>
Araba ya.
Sen bizi tek göndermezsen sana kışkırtma bu.
Arabayı niye getiriyorsun buraya ya?
Evet sana bu bir kışkırtma, sana bir ceza.
Ya Zehra vallahi var ya bak.
Sen arabayı benden sakınırsan ben de arabayı alır böyle kaçırırım işte, değil mi Elif Sinem?
Ya bir tane benim güzel arabam oldu. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Vallahi alın nefesim daraldı ya.
Oh iyi oldu sana. Hadi gidelim mi markete artık?
Oh, hadi gidelim.
Aç kapıyı. Hadi gidiyoruz.
Defolun gidin, arabayı getirin.
Elif Sinem gel anneciğim gel. Bin arabaya. Kaçıracak arabayı, çabuk bin. Kaçıracak. Ya kilitledi kapıyı Murat, açar mısın? Murat kapıyı açar mısın lütfen? Bizi markete götüreceğine söz verdin. Aç kapıyı. Aa Elif dur annem, dikkat et, uzak dur. Ya Murat lütfen. Elif Sinem kaçırıyor arabayı baban ya. Murat lütfen hadi ya aç kapıyı. Elif Sinem geç anneciğim, bin arabaya. Hadi aç bakayım kapıyı. Oh açıldı, hadi bakalım geç. Geç ben de geliyorum. Hadi bizi şimdi markete götürüyorsun, tamam mı?
Yok anne, arabaya binmiş.
Bütün abur cuburlardan alıyoruz.
Hayır anne, arabaya binmişken sahile gidelim.
Evet sahile götür bizi.
Kesinlikle cezalısınız.
Hadi sahil keyfi yapalım, gece gezmesi.
Ben sizi sahile götüreceğim. Binin binin. Şimdi kesinlikle cezalısınız.
Nereye götürecek bizi?
Bekleyin, ben sizi çok güzel yere götüreceğim. Sahile götüreceğim.
Elif sahile götürecekmiş baban, harika. Hadi gidelim. Murat hadi.
Bir dakika Zehra dönemedim.
Bir dakika sen dönemedim diyorsun da çıkış o tarafta değil ki, ne taraf?
Buraya nasıl soktun onu anlamıyorum ya. Vallahi arabayı ya.
<laughs> Çok başarılıydı değil mi Elif'ciğim? Elif Sinem baban ters yöne götürüyor.
Ben sizi sahile götürüyorum. Ben sizi sahile götürüyorum.
Murat çıkış kapısı burada.
Evet evet sahile götürüyorum ben.
Ya çıkış kapısı burada. Elif babam bizi çıkış kapısına değil kapının önüne götürüyor ya. Ya Murat.
Cezalısınız.
Ya aşk olsun ama ya.
Ya ben arabayı aldım. Benim anahtarı falan. Anahtarı falan da saklamayacağım oraya.
Eyvah Bücür kaçmış. Elif koş. Koş Bücür kaçmış şu an. Gel buraya, Bücür nasıl açtı kapıyı? Bücür kaçmış şimdi de. Şaka derken gerçek oldu. Bücür neredesin Bücür?
Kedi burada.